Sonra o şansını uyandırıp çok böyle güzel bir hayat.
elli yedinci Kütüphaneler Haftası çeşitli etkinliklerle kutlanıyor. Kutlamalar kapsamında Vali Osman Hacıbektaşoğlu ziyaret edildi. En çok kitap okuyanlar ödüllendirildi ve çocuklara yönelik bir masal dinletisi gerçekleştirildi. Vali Osman Hacıbektaşoğlu elli yedinci Kütüphaneler Haftası etkinlikleri kapsamında İl Kültür ve Turizm Müdürü Alaaddin Aydın, Kütüphane Müdürü Yavuz Demirkaya ile kütüphane çalışanlarından oluşan heyeti kabul etti. İl Kültür ve Turizm Müdürü Alaaddin Aydın ziyarette hafta içerisinde yapılacak etkinlikler hakkında bilgi verdi. Ziyaretten duyduğu memnuniyeti ifade eden Vali Hacıbektaşoğlu, kütüphane personellerinin kütüphane haftasını kutlayarak çalışmalarında başarılar diledi. Kütüphane etkinlikleri kapsamında en çok kitap okuyan Meryem Turay, Adem Memiş ve Barış Taş adlı öğrencilere çeşitli hediyeler veren Vali Hacıbektaşoğlu, öğrencilerle bir süre sohbet ederek bol bol kitap okumalarını tavsiye etti. Ziyaret hatıra fotoğraf çekimiyle sona erdi. İkinci tören Kültür Müdürü Alaaddin Aydın, Kütüphane Müdürü Yavuz Demirkaya ile yardımcısı Ayşegül Çayır ve diğer yetkililerin Siirt Belediyesi'ne bağlı Kadın Yaşam Merkezi'ndeki kütüphane ziyaret edilerek gerçekleştirildi. Son tören yirmi üç Nisan Çocuk Kütüphanesi'nde düzenlendi. Buradaki törende Eğitim Fakültesi öğretim üyesi Doçent Doktor Erhan Akın bir masal anlatımı ile Masalla Gerçekleştir konulu bir söyleyişi yaptı.
Üzülsün mü, sevinsin mi? Bilememiş. Oğlu bugüne kadar dışarı çıkmayan oğlu tek başına çıkıp gidecek bir yerlere. Ama bir taraftan da ne olursa olsun demiş. Kendi ayakları üzerine durması gerekir. Kendi başına artık bir şeyler yapmanın zamanı geldi demiş. Ve Cilbi'yi helallik vererek yollamış. Bir gün yine köyden geçerken bu sefer köyün ebe kadınına denk gelmiş. Aman ebe kadın demiş, ocağına düştüm demiş. Benim şu oğlana belki bir sen bir çare bulursun diyerek ebe kadına yalvarmış. Ebe kadın tamam demiş. Ben yarın Cilbik'le konuşacağım demiş. Cilbik'le ebe kadın o gün anne tarladayken konuşmuşlar. Ebe kadın Cilbik'e hiç mi hiç halinden bahsetmemiş.
Kültür ve Turizm Müdürü Alaaddin Aydın yaptığı açıklamada kitap okumanın ve kütüphanelerin önemine değinerek herkesi kitapların o büyülü ve bilgi dolu dünyasına yer almak üzere kitap okumaya davet etti.
Teşekkür ederim arkadaşlarımıza bunu e, sağladıkları için. Şimdi bizde gelen öğrenciler, e, çoğu öğrenci oku, okuyan, gerçi öğrenci olmayan, olmayıp da okumasını istediğimiz insanlar da var. Yalnız öğrenciler değil, herkesin okumasını istiyoruz ama e, benim gibi, Erhan Hoca gibi e, okulları bitirmiş olsak bile öğrencilik hiçbir sefer bitmez. Öğrencilik bir hayat işidir. E, devam eden öğrencilere bu sefer bizim de küçük bir katkımız olsun diye, aile bütçesine bir katkımız olsun diye bunların soru kitaplarını kim üniversiteye hazırlananlar için üniversite soru kitabı, memurluğa çalışanlar için K P S S soru kitapçıkları, orta okula hazırlananlar için onlara göre soru kitapçıklarını arkadaşlarımız buldular, getirdiler. Ee, üç haftadır dağıtıyorlar. Çok güzel e, geri dönüşler de var. Diğer arkadaşlar da Devam edeceğiz. Biz yalnız e, Sayın basın mensupları da burada çok teşekkür ederiz bizi takip ettikleri için. Yalnız e, Siirt merkezde değil, ilçelerimize de çalışmalarımız var. Hiç kütüphanesi olmayan ilçelerimize kütüphane kazandırdık. Şirvan gibi ilçemize kütüphane inşallah yakında açılışı yapılacak. Kitaplarımız hazır. E, Veysel Karani'ye kütüphane açıyoruz. Gökçebağ açıyoruz. İnşallah kütüphanesiz yerimiz kalmayacak. Köylere de inşallah e, hazırlıklarımız var. Gezici kütüphaneyle herkesin ayağına götüreceğiz kitabı. E, kitap önemli bir olay. E, aslında kitabın peşinde koşulması gereken bir şeyse fakat biz, biz peşinize koşacağız. Sizin e, daha önemli yere gelmeniz bizim için çok önemlidir. Burası aynı zamanda bir okuldur. Burada e, derse çalışırsınız ama okumak her şeyden önemlidir. Teşekkür ediyorum.